Şimdi bir büyük tansiyon kavramı var, küçük tansiyon kavramı var ve halkın kafası bunda çok karışıyor. Ve hep şöyle biliniyor, büyük tansiyon daha riskli, küçük tansiyonun öyle çok bir aşırı önemi yok. Önce büyük ve küçük tansiyon nedir? Gerçekten de büyük tansiyon daha mı risklidir küçük tansiyona göre?
Büyük tansiyon ya da tıp dilinde sistolik kan basıncı dediğimiz tansiyon kalbimizin kasılması sırasında, biliyoruz dakikada normalde 70-80 ama 60 ile 100 arasında da olabilir. Kasılması sırasında damarlar üzerine yapmış olduğu basınç. Küçük tansiyon ya da tıp dilinde diastolik kan basıncı dediğimizde ise kalbimizin gevşemesi sırasında damarlarda mevcut olan basınç ve bugün civalı manometreler gerçi Avrupa'da yasaklandı ama birçok ülkede civalı manometreler veya otomatik cihazlar aracılığıyla kan basıncı ölçümü yapılabilmekte. Hangisi daha zararlı denirse her ikisinin de yüksek olması zararlı.
Evet.
Çünkü büyük tansiyonun yüksek olduğu hallerde özellikle inme riski daha fazla artabiliyor ve hedef organ hasarları artabiliyor. Aynı şekilde küçük tansiyonun yüksek olduğu hallerde de yine hedef organ hasarı çok olmakta. O nedenle her ikisinin birden düşürülmesi gerekiyor. Hatta bazı olgularımızda sadece büyük tansiyon yüksek olabiliyor, küçük tansiyon normal ya da normalin normal değerlerin altında olabiliyor ki buna sadece izole sistolik hipertansiyon diyoruz. Sadece büyük tansiyonun yüksek olduğu haller, küçük tansiyon düşükse yine bu hastalarımızdaki özellikle yaşlılarda veya damar duvarındaki esnekliğin azaldığı durumlarda görüyoruz. Mutlaka büyük tansiyonun da kontrol altına alınması gerekli.
Peki kaç olmalı idealde günümüzde hipertansiyon tedavi kılavuzlarına bakıldığında hangi değerin üstünde hipertansiyon tanısı konuyor?
140-90 milimetre büyük tansiyon için 140 milimetre civa ya da halk arasında 14 de denebiliyor.
Evet.
Ya da küçük tansiyon için 90 milimetre civanın üzerinde olmasına yüksek tansiyon diyoruz. Ancak istenen değerler 120'ye 80 milimetre civa. Eğer klinikteki ölçümlere göre tabii ki bu, ama ev ölçümlerinde ise bu değerler biraz daha alçak.
Evet, tabii.
Normal değerler 135 milimetre ve 85 milimetre civanın üzerini yüksek olarak tanımlıyoruz. 24 saatlik kan basıncı ölçüm cihazlarında ise 130-80 milimetre civanın üstünü yüksek olarak tanımlıyoruz.